Sen artık bir yaşında olacaksın ya beş gün sonra.
Aynen, Aynen.
O kadar kudurmana ne gerek var? Ha?
Artık abisin ya sen.
Evet, abisin artık.
ya. Loki. Abisin nasılsın? Ee, Cancığım, bölümümüze şu soruyla başlıyoruz.
Başlayalım.
Kendinin hiç salak olduğunu düşündüğün anlar
<laughs> Çok fazla oldu.
Sıfır sıfır sıfır. Sıfır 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 sıfır.
Hiç mi olmuyor mesela?
Hiç olmuyor.
Bazen ben akıl tutulması yaşıyorum. Ama bu salaklık gibi değil. Mesela zinhar şöyle anlat, böyle anlat, böyle yap, anlamıyorum. Mesela genelde çok çalıştığım günlerde oluyor. Hop kapatıyor beynimi kendini.
Mevcut koşulları ben oluşturduğum için kendi hayatımdaki kendime büyük salak diyorum yani.
Salak diyorsun.
Bu ürünün mimarı sensin diyorum.
Biz de arkadaş olarak hep beraber sana salak diyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Onu da söyleyeyim.
Her zaman.
Salağım diyorsun ben.
Salağım.
Salağın en önde gideniyim mi diyorsun?
Bayrak taşıyorum.
Bayrağı en önde bayrağı ben taşıyorum, arkamdan takip ediyorlar.
Taşıyorum. Aynen.
Peki çevrende salak...
Bir arkamda sen varsın.
Peki çevrende salak olduğunu düşündüğün kişiler var mı?
Var. <laughs> Salak salak çekiyor mıknatısı sonuçta yani.
Peki bu odada kaç salak var sence?
Çok.
Çok salak.
Sen ben dışında olanlar da var.
Bu odada şu anda.
Tabii. E, tabii.
Onları eledim ben genelde.
<laughs> Arkadaşlığı mı kestin onlarla?
<laughs> Evet.
Çok gurur duydum şu anda Can. Ben de arkadaşım devam ettirdiğine göre.
Sen salak değilsin oğlum.
Ben bazen bölümlerde cevaplar veriyorsun. Ben diyorum lan ne salak cevap diyorum, da salak mısın falan diyorum, hiç şey yapmıyorum ama sana söylemiyorum yüzüne karşı yani. Anladın mı? İçimden diyorum. Evet.
Arkamdan konuşanın üç kuruş cesareti olsaydı.
Arkandan değil. He var.
Trene binmezdi. <laughs>
Yani kendisine hakim olamayan insan salaktır. Of işte şu kıza bak ya da öf çok sinirlendim ya da ne böyle perişan bir şekilde böyle kendini duvarlara, hani anladın mı? Kendini bu şey demiyorum yani insanın tabii ki kendi mesafesi vardır hani bu şey yapabildiği e, bak şu an salak olduğumu düşünüyorsun şakası geleceğinden korktuğum için arkada onu düşünürken sıkıntı yaşadım.
Gözdeciğim bugün seninle kendi hataları yüzünden salak durumuna düşen insanların videolarını izleyerek
Ay kes, kaç video var mesela?
Çok. sekiz on dakikalık video.
sekiz on dakikanın büyük ihtimal üç dört dakikasında ay ben de yaptım bunu yaparım diyeceğim.
Bu, bu salaklık değil. Bu
Nasıldı?
Yani niye öyle bir şey yapıyor?
İşte sandalyeye girecek. Ne olacaktı? Peki ben fizik bildiğimi nasıl hemen kanıtladım? Mühendislik okudum.
Çok.
Oradaki açının şeyinden velocity falan hepsini.
Helal, helal olsun. Evet.
Knockout oldu.
Salak mı bu?
Önde gideni.
Senin yapacağın bir şey mi bu?
Benle aynı hizada.
Hayır, sen yapar mısın böyle bir şey?
Bir burun farkıyla önde o benden.
<laughs> Aynen.
Oğlum bu kasıtlı mı yaptı bunu gibi bir şey?
Evet.
Bu salaklık değil. Bu ekstrem özentilik.
Ne? Bir şey diyeceğim, bu salak olmayabilir. Bu sigorta şeyi olabilir, fraud'u.
Kanka o zaman niye video çekip yayınlasınlar?
Çünkü çok havalı aynı zamanda.
<laughs> Hayır, nasıl ya?
Bu tam salaklık değil bence. Bu aynı zamanda şey yani. Ee, adrenalin. Ama işte buradan sonra salaklık. <laughs> Yalnız gerizekalı. Neyse, Amerika'da araba ucuz bir şey olmaz.
Ahtapot mu?
Evet.
Abi ya gözüne gelse?
Ya bunlar hakikaten çok güçlü ya.
Bu kız bu, bu hayvanın zarar vermediğini araştırmış. Viral olmak için yüzüne yapıştırmış. Bak hiçbir izi bile kalmadı, görüyor musun?
Nasıl kanıyor oğlum yüzü?
Neresi kanıyor lan? Göster.
Bayağı şurası kanıyor.
O kan akan yer ama ağzı hayvanın.
Ne yap- Sonuçta kanıyor yani.
Ortası.
Ağzı ortası.
Tamam ağzı, evet. Salakmış ya gerçekten.
<laughs>
Yani bunları böyle yapınca mesela şey mi yapılıyor? Ne bileyim, milyonlarca insan takip mi ediyor bunları? Ya da para mı kazanıyorlar?
Olabilir. Viral olmuş. Bak biz de izliyoruz işte şu an, öyle düşün. Atıyorum bir milyon dolar kazanacaksın. Yüzüne ahtapot yapıştır Buğra.
Aa, yapıştırırım.
Evet, ben de yapıştırırım. Ne olacak abi?
Ee, su birikmiş orada. O da suyu keserek akıtmaya çalışıyor ama olabilecek en gerizekalı <laughs> şekilde. Karmış, su değilmiş.
Bu ne? Bunda salaklık değildi bence. Boşaltmak istedi orayı.
Nasıl değildi oğlum? He.
Ben bunu asla yapmam.
Ya yüzde. Aa, yukarıda kar kalmış. Onları hemen indireyim aşağı.
Sopayla vurulur ona. Ki öne şey olsun. Atsın kendini.
Kesmez misin?
Salak mıyım? Altta kalırım. Volkan'ın nitekim kalmış.
Salak mı?
Salak.
O. <laughs>
Oğlum bir de seviniyorlar ya. Bu nasıl bir eğlence şekli ya?
Bence bu... Ya bu işte şey, hani tam böyle orada testosteronlar şey olmuş ya, bir şeyin kırılmasını görmeliyiz falan diyor.
Aynen.
Gerçekten içgüdüleriyle davranıyor bence taraftarlar.
Doğal seleksiyonda şu ana kadar çoktan elenmiş olmaları gerekiyordu ama toplum denilen düzen o kadar güzel bir şekilde kurgulanıp şekillendirilmiş ki böyle insanların da hayatta kalabilmesine olanak sağlayabiliyor. İşte o yüzden toplumun mesela, anlatabiliyor muyum? Hı.
Hay Allah. Bu, bu salaklık değil. Bu beceriksizlik, bilgi eksikliği bu. Ö- öğrenmemiş yani park etmeyi. Sonra uğraşıyor tabii yani. Böyle öğreniyorsun işte, hayatta böyle bir şey.
Bu kötü şoförlük değil, şoförlükten bağımsız bir şey abi bu. Bu üç boyutlu düşünememek demek. Beceremiyor yani, kurgulayamıyor olayı kafada.
Sağa çevirerek ya da sola çevirerek direksiyonu geri gidiyor.
Evet.
Sonra aksi yöne çevirip ileri gidiyor.
Aynı.
Sonra aksi yöne çevirip bir daha geri. Hani aynı hareketi tekrarlıyor yani.
Aynı şeyi yapıyor.
Niye bunu yapıyorlar abi?
Aynen.
Heh.
Ah girdi.
Evet, geçmiş olsun. Gözde, sence bu videodaki kadın kaç dakika uğraşıyor oraya girmek için?
Bir yedi sekiz dakikası var gibi duruyor.
Kanka on dört dakika.
Wow!
<laughs> on dört dakika boyunca oraya park etmeye çalışıyor.
Zavallı ya.
Sıfatımı söylüyorum, acemi.
Acemi diyorsun.
Ben minibüsçü kızıyım. Bak niye bunu anlatıyorum?
Evet.
Ben ilk araba kullanmayı babamdan öğrendim. Geri geri gideceğiz. Böyle durdum, aynalara bakıyorum, yan aynalar falan, gideceğim. Babam hayatımda bir kere bana vurdu. Şöyle yaptı. Ne yapıyorsun baba ya falan dedim. Böyle o eli oradayken geri meri gidemezsin. Atacağım bu kolu dedi. Kolunu atıp baktığın noktada giremeyeceğin yer yok.
Oo, tuz koyup tuzu tekrar kontrol mü etti ona kadar? Bak bu yakmış mesela.
Ne? Ne yap?
Anlamadım.
Anladım.
Ama çok geç anladım.
Çok geç anladım ama sıcaktı, ne yapsın, yiyemiyor kadın.
Bu, bu salak değil, bu oyunculuk.
Emin misin? Yaşlı başlı kadın oğlum.
Yüzde yüz kanka ya. Arkadaki <laughs> falan ses.
Ses efekti.
O zaten nedense Asya kliplerinin çoğunda oluyor böyle. Hani bir de böyle boing ding ding falan müzikler var. <laughs> Çok saçma.
Devam.
Ya bize göre. Allah. Allah. Abi yapma. Yakarsın kendini abi.
Yani kütüğün üzerine çıksaydın iyiydi.
Andaval.
Düşünmeden bak. Bazı işleri düşünerek yapacaksın.
Bu andaval.
Sonunu düşünen ne olamaz?
Kahraman olamayacağı gibi.
Gibi akıllı da olamaz.
Evet, bilmiyorum.
Tam tersi yok. Tamam. Evet, devam edelim.
Ay kırılacak. Ay eli kesilecek. Oo.
Bu çok büyük bir hata değil aslında ama.
Evet, çünkü diğer ayağın yapacağı ağırlığı hesaplayamadı. O ayaklar birbirine bir iskeletle bağlı olsaydı böyle olmazdı.
Evet.
Yere değmeden kırıldı.
Evet, adam indirirken.
Basınçtan mı?
Herhalde.
Kadersiz.
Ağları da örmüş.
Kader diyemezsin, sen kendine ettin.
Adamın. Devam.
Ne yapıyor?
İşte bu adamın yaşlı.
Kafayla mı itiyor bunu?
Aynen.
Bu gerçekten böyle mi kullanılıyor?
Hayır abi.
<laughs>
Bence bu maske. Yaşlı amca değil gerçek.
Oğlum niye her şeyin altında bit yeni arıyorsun? Baya yaşlı adam ya.
Oğlum bu kadar salak olamaz insanlar ya. <laughs> O ne? Amca ne kasını çalıştırıyor orada? <laughs> Şey, sabah kadar <laughs> diskocuyum.
Antrenman yapıyorum. Aynen aynen.
Harika. Bunun neresi salak? Gayet komik hatta.
Abi evet, dünyanın en man- saçma şeyi yani. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Komik be. Komik.
Ya ne komik. Sütü almış, memelerini kesmiş, salaklık oradan döküyor.
E komik.
Abi bu gerçekten geri zekalılık.
Bu challenge'ı biliyorsun değil mi?
Evet. Üst üste en fazla kaç tişört giyer.
Aynen.
Oğlum çağır birini.
Gerçekten ağlamıyor ama bu.
Ne yapıyor?
Kes anasını satayım, bu kadar kendini yıpratacaksın.
<laughs> Birisinden yardım iste o zaman.
Yani böyle çıkarması lazım bak şu. Şu hareket. Böyle tişört çıkartılır mı zaten?
I can't. This is not okay right now.
I want to be famous and I want it now. Ay, ünlü olmak için yapıyor.
Nasıl çıkartması lazımdı?
Şöyle abi. Biz hiç soyunmadık mı her akşam? Şükür soyunuyoruz.
Böyle çıkartmazsın yani.
Mini mini yapıyor yani. O çıkmaz tabii.
Evet.
Alıyorsun makası, çırt kesiyorsun tişörtü, birinciyi çıkarıyorsun ceket gibi. Hop, ikinci. Bu kadar basit yani. Bu ağlanacak bir şey yok. Taş çatlasa üç tişörtünü feda etsen diğerlerini çıkarırsın zaten.
Abi bu forklift kazaları çok güzel ya. Şimdi gider bu laps diye duvara muvara girer. Ya da onu takla attırır falan.
Little to your right. To your right. No, to your right. Brakes.
Allah.
Uh-oh.
Burada çok kasıt var gibi. Sağ yap sağ yap demesine rağmen çocuğun sol yapıp arabaya girmesi. Ulan araba önünde, arabaya gittiğini görüyorsun. Angut.
Senin çocuğun ileride oldu diyelim.
Ho.
Gözünün önünde gitti müşterinin arabasına soktu onu.
Derim ki sen geri zekalı mısın? <laughs> Mal mısın oğlum sen derim. Niye böyle <laughs> bir şey?
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu videoda çocuğunu kullandıran babası.
He. İşte, Tamam işte ben de öyle bir şey yapmam zaten ben.
o, o durumda sen Oğlum çocuğa belki araba kullanmayı ısınsın diye forkliftle başlatmışsın.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya çocuğun yanlışlıkla böyle bir şey yapmış diyelim.
Çocuğum yanlışlıkla forkliftin üzerine ne işi var benim çocuğum?
Hayır, babası kullandırtmış.
Babası nafaka ödemeye de okey demek ki her ay düzenli olarak yani bu böyle bir şey.
So I'm out sunbathing in the garden yesterday and I forgot to take my face mask off.
Oh.
I'm really not happy, guys.
Süper kahramana dönmüş lan. Yüzünde logosu var gibi duruyor.
I'm really not happy,
Bence bu filtre bu arada. <laughs> Özür dilerim ya, pardon, hep yapıyorum.
Filtre değil abi.
Ben benim linçim gelmiş. Yani böyle videoda resmen beni linç etsinler diye kasıyor gibi hissediyorum ya.
Heh. Buğra'nın sevdiği şeylere geldik.
<laughs> Abla da mentosu koymadan şey yaptık olayı.
Ha bu- ben hiç bunu çok merak ediyordum, hiç yapamadım.
Ağzına ağzına. Sen bu salaklık mı sence?
Bu, bu macera.
Ben bunun gerçek olduğuna inanmıyorum.
Ya oraya sığabileceğini nasıl düşündün ya?
E, zayıftır.
Ya ama bu kadar lan. <laughs> Bu kadar bir yer var. O girmeye çalıştığı raf da dolu. Hani bari onları yukarı al, anladın mı? <laughs>
Bak rafları falan filan hiçbir şey çıkartmamış. Oraya giremez zaten.
İşte girmeyi deniyor zaten.
Ama hayır, giremeyeceği bariz belli. Bu şey gibi bir şey.
İşte düşünememiş.
Ben bu çekmeceye girerim falan demek gibi bir şey oluyor, anladın mı? Ben bunun ben bunun gerçekten oraya girebileceğini düşündüğüne inanmıyorum. Bu fake.
All started when one dumb bitch met a even dumber bitch and they became best friends. The end.
<laughs> Abi bu çok eğlenceli görünüyor bence.
Tuvaletteki lambayı gördün mü? Baba salonla avizesi takmış manyak tuvalete.
Avize. Video, videodaki her şey çok garip ya gerçekten.
Oğlum nasıl bir video lan bu?
Ne kadar zor olabilir. Havluyla üstüne bastırsan abi.
O panik anları falan değil mi abi?
Aa, ya hayır, sanki şey bir de kaçacak böyle balonla.
Aynen aynen.
Şey ışık camına kafa atmazsa götüm.
It's called timing your jump.
Ay göt olacağım yok yere. <laughs>
Bence bir şey söylemek ister misin?
Ama salaklık değil. Önceden tahmin ettim göt olacağımı.
Ya zaten pervanenin kendine hayrı yoktu, zaten bıraktı kendini bu geri zekalıya. <laughs> Fırsat vermeden ben kendimi bırakayım dedi ve düştü yani.
Salak bana kafa atıyor diyor.
<laughs> Zaten böyle dönüyor yani, <laughs> hali kalmamış.
Ne yapıyorsun ya?
E başkan onun ağırlığı var, takıyorsun yana.
Ne oldu?
Pozisyon deniyorlar herhalde, ne bileyim <laughs> anlamadım ya.
Oğlum.
Halterle çalışıyorlar işte.
İyi de üstteki antrenmanı üstteki yapıyor gibi anasını. Öldürme antrenmanı böyle. <laughs> Geber.
Şimdi videolarımız devam edecek ama öncesinde bir bilgi vereceğim abi.
Abi çok kötü ya.
iki bin yirmi bir ülkeler arası I Q sıralamasında Hong Kong ve Singapur yüz sekiz I Q derecesiyle ilk iki sırada yer almış.
Ne? Ne kadar yüksek oğlum.
Güney Kore yüz altı derece, Çin yüz beş, Japonya yüz beş dereceli sonraki sıralarda yer almış. Türkiye'nin sence I Q derecesi kaç?
seksen dokuz. seksen dokuz.
Bizde olsa olsa yüz falandır. yüz, yüz, yüz bir falandır.
yüz diyorsun. Söyleyeyim abi, Türkiye ise doksan I Q derecesiyle doksan I Q abi.
doksan sekiz mi? Ne?
Ne? Gerçekten mi?
Bayağı yaklaşık.
Oha.
Peki kaçıncı sırada?
Yuu. Ne bileyim bayağı altlardadır o zaman.
doksanıncı sırada yer almış Türkiye ortalama I Q'suyla maalesef ki alt sıralarda yer alan bir ülke olmuşuz.
Allah'ım ya. Üzücü.
Üzücü bir durum gerçekten.
Aynen.
Şimdi devam edelim efendim videolarımıza.
You're gonna murder me. I'm so sorry. <laughs> I'm so sorry. I'm so sorry. No fries. What are you doing? Oh my God!
Aa, ikisi de salak. Ama çeken daha salak. Çünkü araba çekenin.
Aa, niye?
Çünkü dükülüne oh my god dedi. Çünkü o kızın sarhoş olduğu belli ve bir şeyler topa...
Niye yaptırıyorsun?
Orada da içecek var yani.
Tüyünü dikti vallahi. Ama
Mesela ben senin arabana böyle bir şey yapsam.
bir şey olmaz, benim deri koltuk.
Deri koltuğu yanlışlıkla bıçakla kesmişim.
E canın sağ olsun, ne yapayım? Yaptırırız bir şekil. Yapmasan iyi olur tabii de. <laughs>
Belli ki bir dertleri yok.
Evet.
Tamamen şımarıklıktan. Senin derdin var diyelim, Allah korusun, tamam mı?
Ha.
Kız terk etti beni Gözde, gel bir içelim.
Aman.
O nasıl dertliyim, voy başıma gelen.
Bana nasıl yaptı ya? Ha.
Ha, böyle ağlıyorsun. Oo, Burki yerlerde yeri öpüyor falan.
Gözde abartma istersen, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çok kötü.
<laughs> Niye beni şu an öyle bir şey soktun?
Burki çok kötü. Burki tatile çıktı yani, kafa yok. Ve Burki kustu, kola döktü, alkol döktü.
Evet.
Ama bitik zaten.
Ya bir de ben vurmayayım mı diyorsun?
Burki. Ha, o zaman senin canın sağ olsun.
<laughs> Anladım.
Ama yani.
Anladım. Sağ ol bu örnek için. Devam edelim.
<laughs> Terse mi yürüyor?
Ters yolda yürüyor değil mi o?
Ve devam ediyor.
Şey mi? Ya of, bu cümle, bu cümleyi kurmak istemiyorum.
Şey bozuntuya vermiyor.
Hayır. Yapmayacağım.
<laughs> Ben anladım ve geri dönmeye çalışıyor sandım. Çantasını düzeltiyor.
Bu da salak. Bak gerçekten çok güzel videolar bulmuş.
Bu salak mı, niyeti mi önemli belli değil. Mesela ben bazen yolu uzatıyorum giderken.
Niyeti mi?
üç kalori daha yakayım falan diye.
Ha, bu da belki zayıflama.
Belki öyledir çünkü bayağı hacimli bir abla.
Bu şey mi? Sevgililer gününe hazırlık mı? Burada salak bir taraf yok. Bu çocuk antrenman yapıyor.
Çocuk.
Bu adam.
Antrenman yapıyor. Ne antrenmanı yapıyor? Neyini, hangi kasını geliştiriyor orada?
Artık hangi fiziksel aktiviteye hazırlanıyorsa onun antrenmanını yapıyor.
Ha.
Curling ise curling.
Ha.
Ağaca tırmanmaysa ağaca tırmanma antrenmanı. Onu bilemeyiz. Kayaksa kayak, ski ise ski.
Ha, aynen.
Ay pardon, kayakla ski aynı şey.
Aynı şey.
Ski ise ski, boardsa board.
Oh. Ah.
Yaparım.
Yaparsın.
Eğlencesine yaparım.
Ya içmiş içmiş. Kemal'cim tut beni. Artık çıtır gibiyim zaten. Tutarsın rahatça dersin.
Kimse tutamaz beni artık.
Allah aşkına benzin pompası takılıyken gaza basıp gitme. Yapma bunu. İndi geri bindi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
<laughs> İyi anladım. Abla yine depo o tarafta.
Döndürecek, yine aynı yere gelecek. Aynen. Yine solda. Üf, yine durup inecek. Abo!
Hay Allah. Hay Allah. Ay sinir oldum. <laughs> Ah, gıcık oldum bu videoya.
Ya solda işte senin benzin depon ya. Geri zekalı.
İzle iki tur daha atsa <laughs> vallahi dolar düşecek yani. Ay benzin fiyatı diyecektim bak salak.
İkinci dönüşte en azından.
Bir değil, iki değil, üç değil.
Evet, dördüncü.
Bunun kafa doluluğu falan bununla onunla alakası yok.
Evet.
Bu seviyede bir şey yapabilmek için hakikaten kafanın çok güzel olması lazım. Ki on saniye sonra bir on saniye önceki hali, durumu, vaziyeti unut. Arabaya bindiği anda reset at. Ne yapıyorduk? Benzin alacaktık, park evet falan.
Evet.
Her seferinde bunu balık balığa dönmüş olman lazım.
Devam.
Don't make me do it. Do it.
Niye gözde iğreniyormuş gibi yaptın?
Yok canım acıdı onun adına.
Ha evet.
<laughs> Bu gerçekten çok salakçaydı.
Ben böyle bir film izlemiştim.
<laughs>
Burak da izlemiş.
Star Wars'tan, Star Wars'tan bahsediyoruz şu anda. Evet.
<laughs> Herhalde. Işın kılıçlarının oldu.
Herhalde. Aynen.
Flip. Oh my god.
Bu mesela o kadar güzel bir ders ki mesela. Anladın mı? Şu an mesela bu çocuk öğrendi yani hayatta böyle bir şey yapmayı.
Bir daha hiçbir zaman yapmaz diyorsun.
Evet, başına gelmeden öğrenemiyorsun böyle şeyleri.
Şimdi Buğra ileride evlenmişsin.
Yapmam.
Çok güzel bir çocuğun olmuş. Geliyor çocuğun sana baba baba diyor.
Hmm.
Arkadaşım iddiaya girdik işte köprünün üstünde eline öyle yap dedi. Yaptım dedi. Çünkü telefon düştü, bana yeni telefon al.
He. Almam.
Git arkadaşınla iddiaya gir ve bileğin hakkıyla kazan derim.
Anneciğim beni sevmiyor musun?
Ne alakası var bunun bununla?
Anda bak böyle görürüm, video bitmeden dövme. Yani şu şunu görürüm. Daha böyle hani thumbnail'ı görürüm ya şey ilk böyle fotoğrafı açmam dövmeye başlarım.
Ama beni hiç sevmiyor musun baba?
Seviyorum.
Arkadaşlarım telefonlarıyla fotoğraf çekilirken ben çekilmeyeyim baba.
Seninki, onlarınkiyle çek.
Beni seviyorsan bir telefon al oğlunun. Bir tanecik oğlun var senin canım.
Benim sevgim parayla ölçülebilecek bir sevgi değil oğlum. Hadi.
Oğlum. Ya, ba- ya bana ulaşmak isterseniz ulaşamazsanız baba.
Alırız bir tane Nokia.
Nokia mı baba?
He.
Baba ama yani arkadaşlarım mahcup mu olayım onlar güzel telefonlarla?
Öyle abi. O. Ulan köp suyun üstünde çevirmeye mahcup olmuyorsun.
Şimdi.
Buna he demeye mahcup olmuyorsun. Nokia'ya mı mahcup oluyorsun? Allah Allah. Girdiği iddia yüz lira. Düşürdüğü telefon otuz bin lira. <laughs>
Ya düşmesin lütfen düşmesin. Ayağım kayacak. Aa.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu salaklıkla değil ya. Ya bu tamamen dalgınlıkla alakalı. Ha, bu salaklık da. <laughs> Ben yürürken düşecek zannettim. Ya da böyle arabayı iterken düşüyorlar ya.
Yok hacı bayağı.
Ya bu göre göre yani, anladın mı?
Ya bu çok kötü ya. Bu çok büyük salaklık ya. Bak bu biliyor mesela bunun başına geleceğini. Bilerek yapıyor.
Bu olur biliyorsun değil mi bir gün? Öyle çekilmez o. Su dökeceksin.
Ha, dilin yapışmış. Bir de konuşamıyorsun, kendini anlatamıyorsun. Nasıl diyeceksin arkadaşlar ağzıma işer misiniz ısınsın çıksın diye. Yani
Evet, evet. Çok kötü bir durum.
Benim aklıma bir şey geldi.
Peki dur.
Bak bak nasıl diyeceğin de aklıma geldi.
Ne?
<laughs> Ama o daha sakat bir durum. Şimdi o da yapışabilir çünkü.
Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Neden böyle bir şey yaptı ki?
Götüyle dağları devirdi.
Ya mesela bak şimdi yanlış anlamasın kimse de. Mesela bu adam benim gözümde neden salak?
He.
Kilon belli. O camın seni taşıyacağına inanıyor olman salak olduğunun kanıtı mesela.
Ya bunlar çok güzel ya. Hibachi. Oha.
Bu da salak. Bu çok zordu, bunu yapamazsın.
Tabii canım, niye denersin ya?
Peki sence cam mı kırılacak? Beli üstüne mi düşecek?
Bedava giriyor oğlum işte metroya.
Al. Al bedava girdi al. Allah'ın sopası yok. Bedavaya giriyor he. Bedavaya giriyor.
Abi iki euro vermemek için.
Değil mi?
Aa! Yüzüstü. Aa, gitmiş dişler. Aa!
Bir de tam ikiye ayrılmış ya.
Aa, çok kötü.
Çok üzücü.
Dişlerinin gitmesi mi?
Yani beyin travması da var belli ki. <laughs> Böyle bir video çektiğine göre.
Çok kötü. Ya işte var ya gerçekten bu şu diş kırma, burun kırma sebebiyet veren şeylere nasıl giriyor insan anlamıyor. Hani ne kadar viral olabilirsin ki kardeş ya? Hani ben hiç burnunu kırıp da dünyaca ünlü olan bir insan görmedim ya da dişini. Bu riske niye giriyor anlamıyorum.
Son olarak şunu soracağım. Bizim ekipte şimdi izlediğimiz videolar tarzında hata yapmaya en yatkın kişi...
Can Karako.
Oğlum.
Can, Can Karako.
Söyle söyle, utanma ya.
Bilmiyorum ki. Bizim ekip... Ya Anıl'ı söylemeyeceğim çünkü Anıl'ın başına bir şey gelmesi için bir şey yapmasına gerek yok.
Durup Evet.
Bir şekilde bir şey geliyor başına. Uyurken bile bir şey oluyor herife yani.
Bak Orhan'ın sarhoşken gaza gelme potansiyeli var. Böyle şeyler yapmaya meyilli oluyor. Can Karako alkollü alkolsüz böyle çılgın şeyleri yapmaya meyilli oluyor. Ama işin içerisinde para varsa Mert.
Evet.
Mert.
Mert bu videolardan hangisini yapardı sence?
Dilini buza mı yapıştırmaz? <laughs> Arabanın üstünden götüyle mi atlamaz? Metrodan mı zıplamaz?
Onların hepsini Mert'ten beklenir diyorsun.
Yapar yani. Ya ben hiç şaşırmam.
Kendim dışında birini düşünüyorum.
Peki kendin olsa kendin mi söylerdin?
Muhtemelen ben, <laughs> ben yapardım böyle gerizekalı şeyler. Özellikle o challenge'ları var ya, atlıyorlar ya gölden falan.
Evet evet.
Evet.
Aynen.
Beni gaza getir yeter yani. De, denerim öyle şeyler.
Evet.
Hadi gel vedalaşacağız.
Loki. Senin dilinle konuşuyor.
Kanalımızı takip etmeyi ve bizim e, özellikle gönderdiğimiz bildirimler oluyor video koyduğumuzda. Onları açmayı, e, bizi takip edecektiniz zaten. Beğenmeyi ve zili çaldırmayı unutmayın.
Evet.
Ha bu arada, e, sizce Mert cevabı çok mu yanlıştı?
Bu arada.
Onu da yani.
Ya da bu videolarda sizce Tepkikolik ekibini kim şey yapar?
Ya da ben yapar mıyım mesela?
Yok sen yapmazsın da.
Biraz halkın nabzını tutalım. Yine haklı çıkacağım.
Evet. Tamam hadi görüşürüz.